Kıymetli gönül dostları, Allah Azze ve Celle Zümer suresi onuncu ayet-i kerimede bizlere şöyle seslenir. Ey Allah'ın kulları! Allah'tan korkun ve dünya hayatınız için Allahu Teala'nın emirlerine, kitabına sımsıkı sarılın. Ayet-i kerimenin devamında arzın genişliği, Allahu Teala'nın her şeye sonsuz mükafat verdiğinden bahsedilir. Ayet-i kerimenin içeriğine indiğimiz zaman müminin anlaması gereken şey şudur. Eğer hem dünyada hem ahirette mükemmel bir hayat yaşamak istiyorsan sımsıkı sarılman gereken şey Allah'ın kitabıdır. Evet, fen, ilim yahut dünyevi işler, ahlak konuları, kiminle nasıl evlenmen gerektiği, çocuklarına nasıl ahlak vermen gerektiği, nasıl okuman, nasıl tahsilde bulunman gerektiği, her şey ama her şey Allah'ın kitabındadır. O sebepledir Rabbim en başta okuyun yaratan Rabbinizin adıyla diye emir verir bizlere. Okumalıyız, içeriğini araştırmalıyız, ona sormalıyız. Bakalım Peygamber aleyhissalatü vesselamlar bizlere bu hususta neler söylemiş? Eğer evladınla ilgili ufak tefek problemler çekiyorsan, evladın sıkıntılı işler yapıyorsa Adem Aleyhisselam'ın verdiği tepkiyi verebilirsin mesela. O evladına tevbeyi, istiğfarı anlatmıştı. Sonra belli bir süre buradan uzaklaş demişti. Demek ki kötü bir şey olduğunda birbirinden uzaklaşmak, biraz da olsun mesafe koymak lazım gelir. Ya da gelin hatırlayalım Yunus Aleyhisselam'ı. Kavmi kendisine kötülük yaptığında Yunus Aleyhisselam kavmini terk etmişti mesela. Lakin Allahu Teala ona terk etmek yerine işlerine geri gidip derdini anlatmaya devam etmesi gerektiğini söylemişti. Israrcı olmak başarının anahtarıdır aynı zamanda. Yapamadığın bir işte başka bir işe koyulmak, çabalamak, çaba sarf etmek. Ya da gelin Zekeriya Aleyhisselam'a bakalım. Senelerce Allahu Teala'nın evlat vermediği, etrafındaki kimselerin dışladığı peygamber. Lakin Allah ona lütufta bulunduğunda etrafındakilerle beraber onları dışlamadan onlarla kutladı evlat müjdesini. Okumalıyız. Allahu Teala'dan korkarak okumalıyız. Okuduğumuz her ilimde bize hem dünyada hem de ahirette kazandıracağı, kazandıraması gereken şeyleri tartmalıyız mesela. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ben dinimi sadece Allah'a has kılarak yaşarım demişti Zümer suresi on birinci ayeti kerimede. Sadece Allah'a has kılarak yaşamak, yaptığı her şeyi. Evet, üniversite okuyorum ama Allah'a has kılıyorum. Benim derdim insanlığa faydalı olmak. Evet, bir doktorum ama doktorluğumu Allah'a has kılıyorum. Ümmeti Muhammed'e, etrafımdaki insanlara faydalı olmak için çabalıyorum.
Evet, bir işportacıyım mesela ama işimi Allah'a has kılıyorum. Kimseyi aldatmıyorum, aldanmıyorum, yalan söylemiyorum, doğru ticaret yapıyorum. Velhasılı kelam. Eğer dinimizi Allah'a has kılarsak, Allah'tan korkarak yaşarsak, Allahu Teala'nın emirlerine riayet edersek, işte o vakit okuduğumuzu yaratan Rabbimizin adıyla okumuş oluruz. Kıymetli gönül dostları, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emrine bakalım haydi bir daha. Allah'ın emrine sımsıkı tutunun demişti ayeti kerime. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de akabinde buyurmuştu ki size iki şey bırakıyorum. Hem dünya hem de ahiret mutluluğu için. Allah ve Allah Resulü'nün sözleri. O vakit biz de onları okuyarak hem dünyamızı hem de ahiretimizi kurtarabiliriz. Vesselam.